Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte değişik bir oyun oynayacağız. Bu arada benim adım Mert, soyadım da Mutlu. Oynayacağımız oyun değişik bir oyun olacak. Şuna bak. Bu oyun internetsiz. Zaten ben interneti kapattım. Buradan dünyaları açıyorsunuz. Buradan işte kasınıyorsunuz. Şimdi size göstereceğim. Şöyle bir savaş oyunu. Robotlu savaş. Diyorum şu an. Baltayla vurdu ama kendisinin kafasını kırmama işe yarayacak. Son sözlerini söyle. Son sözlerini söyleme. Aa, kırdı kalkanımı. Şimdi yedim ben. Evet. Kırdım ve elmas kazandım. Hani elmas da denmez bu şeylere ama altın da kazanıyorum, bir elmas da kazanıyorum. Burada kutular kısmı var. Göstereyim. Şimdi buradan ben ortada açamıyorum. Bunu açamıyorum. Şuradan 3 tane bu kutudan açacağım. Güzel. Oo, bayağı iyi şeyler geldi he. Şimdi kalkanımı yükselttim. Ha, yükseltiyorum. Evet, bunu da yükselttim. Diğer şeyleri yükseltemiyorum. Kötü. Ben şunu öldüreyim. Şu an dünya kısmındayız. Size dünyadakileri gösteriyorum. Burnusunu kıracağım ben bu robotun. Kafası 365 döndü ya. 110 üstünde. Allah! Sen kime vurmaya cüret ediyorsun? Kırarım o elini. Kazandık. Gelsin paracıklar. Alalım. Acaba ne sandığı geldi? Bu video için güzel bir sandık gelsin be. Hadi bakalım. Ha, dandik gelmiş. Olsun. 10 elmas. Değer. <laughs> Aa, dünyanın boğası çıktı. Meczilla. Dünyanın boğası. Çok güçlü bu arada bu. Ben zor yeniyorum. Hasar almamak önemli bunda. Vurma abim bana. Oh, alevi karşılayabildik. Çok güçlü bu. Kuyruğuyla vurdu. Utanmaza bak sen. Ağzını kırdım.
Kalkanımı kıramaz ki. Ezik, ezik. Bir şey olmadı. Alev püskürtüyor bana. Bir şey olmadı. Çok sinirime gitti. Bak bak bak. Chunky kafasına meteor düşecek. Bak kalkan yaptı. Tarıyorum şimdi seni. Vur. Vursana. Tarıyor tarıyor tarıyor. En kötüsü. O kırdı, vuruyor. Taradım ben şimdi seni. Son sözlerini söyle. Kafanı korumaya altına al. Önden. Öldü. Şuna bak, işçiler dans ediyor. Mutluluktan. O kadar da mutlu olmayın be. Yani dünyaya geçeceğim. Neyse, hızlı olalım. Şimdi Ay'a geçelim. Ay bölgesinde başka yaratıklar var. Mesela bunlar. Çok güçlüler. Kırması da zor bunları. Öldürüyorlar bana. Çok gıcıklar. Allah. Vururum, patlatırım sizi. Lan sözlerini söyle. Söylemiyor da. Sen bana mı sıktın? Hanginiz ölmek ister? Olsun, rastgele dalalım. Şimdi vurduğum anda patladı ve patladı. Şimdi uzaydaki astronotlar dans ediyor ya. Ne gıcıklar ama. Video için güzel bir şey değil. Şunu bu silahı yükselteyim. Tekrar yükselteyim. Diğerlerini sonra yükseltemiyorum. Bundan sonra başka bir dünyaya geçeceğiz. Size göstereceğim. Bir videoda bütün oyunun tamamını göstereceğim. Şimdi beni kızdırdın ya sen. Son sözlerini söylemenin izin vermeyeceğim ya. O elinle mi vuracağım bana? Kafanı döndürürüm seni. Öldü. Tada! Güzel. Aa, boş ver la. Şimdi Satürn'deyiz. Halkalı Satürn. Ve yeni karakteri.
Gözlerini kıracağım senin. Merak etme. Bu kadar da basit olma be. Bu gözün kırıldı. Bu gözünü de kırdım. Ama bir şey yaramayacak biliyorsun değil mi? Of, iki gözünü de kırdım. Yeah boy. Güzel. Aa, bitki. Ben bu bitkide zorlanıyorum bu arada. Bak bak bak, hemen kaçıyor. Kurnaz. Kaçmana izin vermeyeceğim. Çok güçlü bu arada. Isırdı beni bak. Kaçmayı da biliyor he. Bak kaçıyor. Tamam. Al bunlar da bir olur. Hala. Oo. Özel saldırısını yapmadığı sürece rahatım. Özel bir saldırısı var bunun. Benim kalkanı kırıyor. Vay, ohoho, güzel verdi, güzel. Şu sandığı alalım. Güzel. Huu. Upgrade edebileceğim bir şey var mı? Şu zırhımı yapayım. Güzel. Şimdi diğer dünyamız bu. Sonraki dünyayı ben de bilmiyorum. Ama bu dünyada birinci dünya gibi ama karışık. Bir daha da bana yaklaşma. Of, fena ısırdı. Dinozor 4 dişli kaldı ya. Üzüldüm. 32 dişinden sadece 4 dişi kaldı. Şimdi öldürdüm ben bunları. Hangisinde? Hangisini öldürmeliyim? Ha, şunda. Kaçıyor. Kaçıyor benden. O zaman ben de hepsini teker teker patlatırım. Oo. Ya kaçıyorlar benden. Çok sinir oldum. Allah. Of.
Vurmayın. Vururum. Yapma. Öleceğim galiba. Ölmeyeceğim. Az kişi kaldılar. Kolay kolay öldüremezler beni artık. Bir tanesini daha öldürdüm. Bu da öldü. Sen mi öldüreceksin beni? Al. Patladı. Kafası yerinden çıktı. Yeni bir şey geldi. Hem de çok güzel bir şeye benziyor. Bu ne? 60 hep 10 hep mi? Ya tabii bu 60 hep olur yani. Olsun, ben maviyi kullanacağım. Gerek yok onu kullanmama. Şunu upgrade edeyim. Hadi be, diğer dünyaya yetişsin video be. Seni hızlıca öldüreceğim. Diğer videoya kadar iyi. Part 2 yapmak istemiyorum. Tamam, söylemene hiç gerek yok. Hadi be. Neyse. Diğer videoya kaldı. Part 2 yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Ama neyse. Hepinize görüşmek üzere.